Kupası'nı, bir de e, İspanya Süper Kupası'nı kazanıyor.
Ben de aşkımı karıştırma.
Krallıklar bir taraftan devam ediyor.
Yapay zeka koydum.
Mesela İngiltere'de, İspanya'da, Hollanda'da, yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da krallıklar devam ediyor. Evet.
Hocam daha sonra e, buradan Barcelona'ya transfer oluyor. Ve burada her neyse Barcelona'ya transfer oluyor. Sonra Barcelona'dan da yüksek bir meblağla Inter'e transfer oluyor.
Evet.
Burada ilk sezonu güzel geçiriyor ama ikinci sezonun ortalarına doğru e, sakatlık yaş sakatlık yaşıyor. Ama hocam bu sakatlığına rağmen e, iki bin iki yılında da Real Madrid'e transfer oluyor. Burada da yaklaşık beş yıl geçirdikten sonra e, Milan'a transfer oluyor. Orada da bir iki yıl kaldıktan sonra e, adını bilmediğim bir takıma transfer oluyor. E, futbolculuk kariyeri de iki bin on birde bitiyor. E, başarılarından bahsedecek olursam iki...
Ee, orada duralım. Sana da serbest sorular soralım. Bu amatör liglerin hali ne olacak? Yani Türkiye'de biliyorsunuz üç büyükler, dört büyükler var. Arada tek tük aradan takımlar çıkıyor, şampiyon oluyor. Türk futbolunun gelişimi, demin hakemlikten bahsettik. Şimdi sen e, Spor Bakanı var mıydı? Ne talim, talim terbiye? Spor Bakanlığı var mı? Öyle bir bakanlık var mı?
Var hocam.
Gençlik ve Spor Bakanlığı. Bir bakan olsan Türk sporunun e, özelde e, Türk futbolunun gelişmesi için milyonlarca, milyarlarca dolarlık döviz girişi için biliyorsunuz kupa kazandığınızda büyük bir hasılat elde ediyor. Neler yapardın? Altyapı çalışmalarından başla. Birkaç cümleni alalım.
Hocam ben bir şey yapmazdım, kalsın. Fikrim yok.
Evet. yetmişi basmak üzereyim. Birkaç cümle alalım.
Hocam ne yapardım? Ee, genç çocuklara daha çok önem verirdim. Türkiye'de genellikle verilmiyor. Yani birçok yıldızı kaybediyoruz.
Süleyman.
Tesislerden bahsedelim. Altyapı tesisleri. Evet, tamam. Alkışlıyoruz. Altı
Ben çekmedim.